Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent mevkindeyiz. Denize sadece iki yüz elli metre mesafede, köşe konumda üç yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam müstakil havuzlu, otoparklı, triplex lüks bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Bölgede şu an bir inşaat çalışması var. Şurada ustalar çalışıyor. Dolayısıyla o sesten çok etkilenmemek adına sizi yavaş yavaş içeri alacağım ve içeri beraber gezeceğiz. Geldiğimizde burada sağ tarafta bir otopark alanımız bulunuyor. Yaya girişimiz buradan. Otomobilinizi buraya park edebiliyorsunuz. İsterseniz iki tane bile otomobil park edebilirsiniz. Üzerini dilerseniz kapatın. Bu arkada bir yeşil alanımız var. Bir bahçe alanımız bulunuyor. Dediğim gibi karşıda bir inşaat var. Orada bir iş makinesi çalışıyor. Çok gürültüden etkilenmemek adına hemen içeri geçeceğim. Burası otomobil park alanınız. Burası bahçe terasınız. Burası yine yeşil alanınız. Buralara masa sandalye atıp oturup keyiflice dinlenebilirsiniz. Arsası köşe arkadaşlar. Fiyatımız, fiyatımız ise on sekiz milyon Türk lirası. Pazarlık payı var ve mantıklı takası açık. Havuzun bir tarafı duvarla sıfırlanmış. Gördüğünüz gibi yine burada da bir yeşil alan görüyorsunuz. Gel istersen arka tarafı da göster. Çünkü villa tam müstakil olduğu için dört cepheye de hakim. O arkayı da göster. Tüm detayları size vermeye çalışıyoruz şu an kameradan. Evet, orayı da gördüğünüz sabah saatleri denize, Gaye plajına yürüme mesafesinde havlunuzu alıp her sabah buradan gidin, yüzün gelin. Kışın gidin balık tutun. Gidin kafanızı dinleyin. Gidin kahve için. Gidin sohbet edin. Yeni arkadaşlıklar edin. Giriş kapısının üzerinde böyle bir çıkmadan kaynaklı bir kemer bulunuyor. İçerideki detaylar harikulade. Renkler, giyinme kabinleri, işte e, marangoz işçilikleri, her şey şimdi benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Burada bir antre alanımız var arkadaşlar. Üzeri gayet güzel aydınlatılmış. Burada sabit bir vestiyer portmanto alanımız, bir misafir lavabomuz var. Lakin sizi ilk önce bu geniş ve kullanışlı mutfağı almak istiyorum. Ev hanımlarının tercihi, en çok önem verdiği, evin en çok kullanılan alanı mutfağımız. Geniş, masa sandalye atabileceğiniz, önünde bir terası olan, bolca saklama alanı ve depolama alanına sahip bir mutfak. Çok da güzel renklerle dizayn edilmiş. Işıklandırmasından tutun, her şeyine, havalandırmasına kadar her şeyi düşünülmüş. Evin tüm odalarında böyle panjurlar bulunuyor. Bir tuşla açıp bir tuşla kapatabiliyorsunuz. Size son bir kez daha böyle göstersin kamera. Ondan sonra gelsin salona geçelim.
Ayrı mutfaklı bir ev olduğu için salon alanı da bir hayli geniş arkadaşlar. Kare şeklinde otuz metrenin üzerinde bir salon alanı sizi karşılıyor. Birkaç farklı yerde gördüğünüz gibi birkaç farklı kombinasyonla eşyalandırabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir salon alanı ve böyle bahçeye çıkan sürgülü kapıları bulunuyor. O taraftan da göster istersen. Şurada birkaç tane niş yapılmış. Dolaplarda, dolaplar vesaire. Evin her odasında doğalgaz altyapısı bulunuyor. İsterseniz kışın kalacaksanız, yani doğalgaz şu an için yok, gelecek diyorlar. Ben çok da inanmıyorum açıkçası. Biraz şeye döndü o. Yıllardır doğalgaz gelecek, hala gelmedi. Gelmezse de siz e, şey kullanabilirsiniz. Isı pompası. Villa Triplex. üç katlı. Evet arkadaşlar, burası ara kat. Ara katta üç tane yatak odamız. Odalar çok geniş. Ebeveyn banyosu, balkonları ve bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. İlk bu odayı size göstersin kamera. Evet. Diğer taraftan da göster çünkü burada çünkü burada giyinme kabinleri bulunuyor. Balkona çıkışı var. Islak zeminler hariç zemin tipimiz parke arkadaşlar. Parke yapılmış buraya. Yine geldiğimizde burada ikinci geniş bir yatak odası, Fransız balkonu, bir adet normal balkonla sizi karşılıyor. Evet, ceketimi çıkardım. Tam bir yaz havası var. Şimdi şöyle balkonu göster. Ön tarafı göster. Önü park köşe konumda dediğimiz gibi arkadaşlar villamız. Ferah, kullanışlı ve Didim'in en çok tercih edilen muhiti Yeşilkent. En elit muhiti yine Yeşilkent. Şu mikrofonu bir türlü tutturamadık. Evet, burada bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık bir lavabo grubu. Çok şık bir lavabo grubu. Burada çamaşır makinesi, termosifon için bir alan ve burada böyle geniş bir e, duş alanımız var. Bakın oraya da bir mermer kondurulmuş. Böyle Türk hamamı tarzında. İçerisinde de üç tane niş var. Nişleri de göster istersen. Yağmur başlıkları vesaire. Gayet kullanışlı ve keyifli bir villa. Evet. Şimdi burası yetişkin odamız. İçerisinde giyinme kabinleri ve bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Ayrıca yatak başlıklarınız bile ayarlanmış. Yani yatağınız, yatağınız buraya gelecek, komodinleri, her şey hazır. Burada da çok güzel bir çalışma yapılmış. Şimdi e, karşıda da böyle camlı raflar görüyorsunuz. Soyunma kabinleri, giyinme kabinleri görüyorsunuz. Ve burada da bir tane balkonumuz var. Ba- balkonumuz var ve bir de banyomuz var.
Banyo göstersin size. Şimdi gelin yavaş yavaş üst kata çıkalım arkadaşlar. Ve turu yavaş yavaş sonlandıralım. Didim Yeşilkent'te harika bir villa turundayız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet, geldiğimizde en üst katta yine bir yatak odamız, bir banyo tuvaletimiz. Evde toplamda dört tane lavabo, üç tane banyo bulunuyor. Bu oda e, çatıdan kaynaklı meyil alıyor. Fakat yine iki metrede bitiyor. Bu taraftan göster giyinme kabinlerini. Buraya sabit böyle soyunma kabinleri yapmışlar. Gayet güzel. Geldiğimizde burada da yine ortak kullanım bir banyo tuvalet var. Fakat üst katta bir tane yatak odası olduğu için üst kattaki yatak odaya, yatak odasına özel bir şey olmuş. Yani oranın banyosu gibi düşünebilirsiniz. Deniz hemen karşımda, yürüme mesafesinde iki üç dakikada harika plajlara varabileceğiniz bir lokasyondasınız. Burası ise terasımız. İsterseniz üzerini kapatıp kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Fakat ev çok geniş, arsası üç yüz metrekare. dört artı bir ayrı mutfak. Çokça geniş odalara sahip. Bir de böyle bir terası var. Eğer çok kalabalık bir aileyseniz, geleniniz gideniniz çoksa veya kışın böyle yüksekte oturmak istiyorsanız burayı kapalı bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Arsasının köşe olması ve tam müstakil olması da bir hayli avantajlı kılıyor bu villayı. Fiyatımız on sekiz milyon Türk lirası. Fiyatımızda pazarlık payı var dediğimiz gibi. Kat mülkiyeti alınmış, gelip taşınmanızı bekleyen bir villa. Bu evle ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve burayla ilgileniyorsanız yerinde görmek için bizden randevu talep etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.